Milyonlarca kez izlenen short videomuzda psikolojisi bozuk insanların 6 özelliğinden bahsetmiştik. O video gösterdi ki bu sorunlar hepimizin hayatında bir yerlerde var. Bugün o 6 maddeyi genişletiyor ve hayatınızın kontrolünü elinizden alan 7. kritik maddeyi de ekliyorum. Eğer bu 7 zararlı alışkanlıktan birini bile hayatınızda uyguluyorsanız, emin olun psikolojiniz yavaş yavaş yıpranıyor demektir. Hazır olun. Şimdi tek tek bu alışkanlıkların derinliklerine iniyor, her birinin neden bu kadar tehlikeli olduğunu ve video sonunda bunlardan kurtulmanız için anahtar bir ipucu veriyorum. Kanala abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Başlıyoruz. 1. Her şeyi kişisel algılamak. Birisi size bugün yorgun görünüyorsun dediğinde hemen beni eleştiriyor diye düşünüyorsanız bu tuzaktasınız. Unutmayın, insanların çoğu kendi zihnindeki filtrelerle konuşur. O yorum sizinle değil, onların o anki ruh haliyle ilgilidir. Her şeyi kişisel algıladığınızda kendi kendinize gereksiz bir duygusal yük yüklersiniz. 2. Küçük sorunları felakete çevirmek. Bir fincan kırıldı diye kıyamet koparmak, küçük bir aksaklığı hayatınızın sonu gibi görmek. Biz buna feci felaketleştirme diyoruz. Bu beyninizin en sevdiği dramadır. Küçük sorunları aşılmaz dağlar gibi gördüğünüzde beyniniz sürekli alarm durumunda kalır ve bu psikolojinizi yıpratan en büyük kaynaktır. 3. Sürekli güvensizlik ve düşman görme. Kimseye güvenmemek, herkesin arkanızdan iş çevirdiğini düşünmek. Bu, sizi yalnızlığa iten ve dünyayı düşmanca bir yer gibi gösteren zihinsel bir hapishanedir. Elbette dikkatli olmalıyız. Ancak herkesi potansiyel düşman olarak görmek aslında kendi içimizdeki korkunun dışa vurumudur. 4. Öfkeyi kontrol edememek. Öfkenizi bir bomba gibi etrafınıza saçtığınızda o öfke zehri en çok kimi etkiler biliyor musunuz? Sizi. Kontrolsüz öfke sadece ilişkilerinizi değil, damarlarınızı da yorar. Öfkenizi sağlıklı yollarla dışa vurmayı öğrenemediğiniz sürece etrafınıza yaydığınız negatif enerji katlanarak size geri dönecektir. 5. Kıyaslama tuzağına düşmek. Sosyal medyada gördüğünüz mükemmel hayatlar, arkadaşınızın aldığı yeni araba. Kıyaslama mutluluğun en büyük düşmanıdır. Başkasının hayatının fragmanını kendi hayatınızın tamamıyla kıyaslayamazsınız. Unutmayın, sosyal medya sadece vitrindir. Sizin yolunuz sadece sizin yolunuzdur. 6. Geleceği daima kötü görmek. Kesin işler ters gidecek. Bunda da başarısız olacağım. Bu bir alışkanlıktan çok bir tür kehanettir ve adı kendini gerçekleştiren kehanettir. Geleceği daima karanlık gördüğünüzde beyniniz o karanlığa uygun hareket etmeye başlar ve olumsuzlukları adeta çağırırsınız.
7. Duyguları bastırmak. Ve işte short videoda bahsetmediğim en tehlikeli 7. alışkanlık. Duyguları bastırmak. Ağlama, öfkelenme, üzülme. Güçlü olmalıyım diyerek her duyguyu halının altına süpürmek, bastırılan her duygu bir süre sonra birikerek bir volkan gibi patlayacaktır. Duygularınızla yüzleşmek, onları kabul etmek psikolojik sağlığınızın en temel kuralıdır. Gördüğünüz gibi sağlıklı bir psikolojiye sahip olmak dışarıdan gelen tehditlerden çok içerideki bu 7 alışkanlıkla mücadele etmeyi gerektiriyor. Peki bunlardan kurtulmanın anahtarı ne? Tek bir şey, farkındalık. Hangi alışkanlığı yaptığınızı fark ettiğiniz an onu düzeltmeye başlamışsınızdır demektir. Kendinize karşı acımasız olmayın. Bu bir süreç. Yorumlarda bu 7 maddeden en çok hangisini kendinizde gördüğünüzü yazın. Hep beraber bir farkındalık topluluğu oluşturalım. Bir sonraki videomuzda bu alışkanlıklardan adım adım nasıl kurtulacağımızı konuşacağız. O videoyu kaçırmamak için abone olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.